Anam. Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün oyun planına bakayım da. Bir dakika. Bekleyin. Arkadaşlar, düşündüm ve ikili defansa geçmeye karar verdim. Şu şekil oynayacağım. Vinicius'u biraz orospu çocuğunu şöyle yapalım da biraz şu tarz hızlı forvet oynasın. Mbappe'nin kendine ayrı yok zaten. En güzel kartlardan biri Vinicius, Del Piero'yu, Drogba'yı de şey mi işte. Kadrom bu şekil. Bakabilirsiniz. Hesabı satarım 2 milyar. <coughs> Neyse hadi maç başı klasman atıyorum bu arada. Pardon. <laughs> Anasını siktiğimin kadrosuna bakın şimdi. Amına koyayım, benden 3106 ya. 3107 ismi de Messi büyüktür Penaldo. De bu anasını siktiğim niye bu kadar şey oynuyor? Onu anlamadım. 101 alandı var orospu çocuğu alandı çeksen oraya amına koydum anasını. Maradona, Maradona'yı oynatma. Git zaten. Ha, Drogba. Bunu Drogba. Orospu evladı. Git 101 alanda çek amına koyayım oraya. Neyse hadi maç başında yapalım. Ben bu arada Messi'ciyim. Ronaldo'cuların arasını sikeyim. Amına koydum onlar. Ronaldo boş kale atamıyor. Messi dribbling'le gidiyor yani. Savunurum da şimdi 2 saat anlatması yer. Orospu çocuğuna bak. Defans hücumuna bak. Gay orospu. <coughs> Yo, hasta değilim. Biraz öksürüyorum o kadar. Ananı sikerim Van Dijk ha. Anasını siktiğim. O golü yedik, Van Dijk'ın anasını sikerdim. Orospu çocuğu. Anasını sikeyim ya. De Bruyne ananı var ya, ananı yumurtalıkta sikeyim. Ananı var ya, annenle hamama gidip hamamın taş deliğinde anana. Şimdi söyleyeceğim orospu çocukları. Golü nasıl yediniz amına koyayım? Ben Bellingham'la uzaklaştıra bastım. Ebelingham'a yedi, o nasıl kafa vurdu oradan. Anasını siktiğim. Kim attıysa onun anasını sikeyim o golü. Hepsi piç van anası. Onda bir hata daha yap, ananı sikeceğim. Tamam, senin yerine defansa Messi'yi koyacağım amına. Elini mi oynar? Messi'ye karşı Messi.
Hay ananı sikeceğim ha. Orospu. Video çektiğimden amına koyayım güçlü rakip geliyor. Şuna bak. Anasını sikeyim. Ya ana orospu çocuğu oradan ebesinin amından geliyor. Nasıl oraya kafa vuruyor? Orospu çocuğu Mbappe. Aman adam Ruben Neves yani bir siktir. Sikerim ben bu Van Dijk'ı, Van Dijk'ı. Anasını siktiğim. Ah. Kobel senin de anan. Heh, doğru Messi. En uzun boylu kim burada? En uzun boylu kim? En uzun boylu kim? Ronaldo. Biraz böyle oynayalım. Buna dingil at, buna yavşak hayat. Pardon. Vur anasını siktiğim. Kafayla vurma. Kafanı götüne sokarım bak. Messi bak, <laughs> Messi daha çok iş yapıyor orospu çocuğu. Şimdi bakın. Bakın. Bakın Messi. Lautaro ananı sikeyim ananı. Orospunun çocuğu. Ver şu arapası ananın. Ne oldu ora? La Figo ananı sikmeyeyim. Orada ne işin var amına koyayım ya. İkili defans oynuyoruz. Figo enlerde orospu çocuğu o defansa gelmiş. Şuna bak amına koyayım. 3-0 sikiyor rakip bizi. Ne yapayım? Allah Allah. Amına koyayım. Zaten çekesin, niye video çekiyorum video? Short videosu çeksem amına koyayım. 1000 izlenir, 1000K da. <laughs> Orospu çocukları. Yani bu tarz videoları asıl şey yapmaları lazım. Arkadaşlar YouTuber olduğumda bu sözü unutmayın. Benim bir felsefem var. İsmi Felsefemi bir sonraki videoda açıklayacağım arkadaşlar. Hadi ananı sikeyim. Hadi orospu çocuğu. Ananı var ya, ananı yolundan yırttım ananın. Çocuğu ananı yolundan ananı yırttım. Kornerden nasıl atılır? Bak tam şöyle yapmayacağız. Birazcık şöyle açacağız. Ondan sonra var. Gol olmaz. Ananı sikeyim. İki yan direğin buluşmasıyla ortadan iki anasının amına girdi top. Şuna bak. 2 metre girse dona durma. Ananı yolunu oradan sikeyim. Bekleyin orospu evlatları, bekleyin. Bekleyin orospu çocuğu. <gasps> Video burada bit.